iki yüz otuz üç iki yüz dört sıfır on beş Yiğit Yener, normal öğretim öğrencisi. Bugün sayısal mantık laboratuvar deneyi ikideki simülasyonu yapacağız. Karnaugh haritasına göre e, kurmuş olduğum breadboard üzerindeki devremi birazdan simülasyon edeceğiz. E, bir tane buzzer'ım, dört tane giriş ledim, bir tane çıkış ledim, iki tane yetmiş dört otuz iki ve bir tane de yetmiş dört sıfır sekizin olduğu iki tane entegrem var. dört anahtarım var, dört tane de giriş ledim vardı. Totalde de beş tane üç yüz otuz ohmluk direncim var. Simülasyona başlatıyorum. Simülasyon mantığı. Gördüğünüz gibi dört tane sıfır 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 kapalı anahtarım var. Bir tane kapalı anahtarım açtığında ledim yanıyor ama çıkış ledim yanmıyor. Yeterli değil. Ledimin yanması ve buzzer'ımın ötmesi için totalde iki tane bir girişi olması şart. iki ve iki üstündeki bir girişlerinde benim hem ledim yanacak hem de buzzer'ım ötecek. Göründüğü gibi. Ve hepsini yakarsam da üç tane dört tane bir giriş olduğunda ötüyor ama bir sıfır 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 ya da sıfır bir sıfır sıfır, sıfır sıfır bir sıfır ya da sıfır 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 ve sıfır sıfır bir durumlarında benim ledim yanmayacak ve buzzer'ım ötmeyecek. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadardı.